Kayıtlı alıcılara işlem yapmadan nasıl yeni kişi eklerim diye sormuş bir arkadaşımız. İşlem yapmadan kayıtlı alıcılara ekleme yapmak için ilk tabi mobil uygulamaya girdim. Sol tarafta gördüğünüz gibi üç tane çizgi var. Ee, sağ yatık. Ona basıyorum. Menü açılıyor. Kayıtlı işlemlere geliyorum. Burada daha önceden kaydedilmiş işlemler ekrana geliyor. Buraya yeni ekle, e, işlem eklemek için ekranın en altında ortada yeşil bir artı tuşu var. Ona basıyorum. İşleme bir ad vermemi istiyor. Veriyorum. Bağış H dedim. Para transferimi mi, ödeme mi yapacağım yoksa son hareketlerden mi ekleyeceğim? E, zaten biz işlem yapmadan eklemeye çalıştığımız için hareketlerde yoktur. Dolayısıyla oradan eklemeyeceğiz. E, neyse tipi ilkten onu seçiyoruz. Ödeme olabilir, para transferi olabilir. Ben para transferini seçiyorum. Sonra para transferinin tipini soruyor. Hesaba mı? Yani aynı bankanın içerisinde başka bir hesaba mı göndereceğiz? I B A N'ı mı? Türkiye içerisindeki farklı bir e, para hesabına mı göndereceğiz? İsme mi, karta mı veya döviz transferi Swift mi? Bunlardan birini seçmemi istiyor. E, ben I B A N diyorum. Şu an yapacağım işlem I B A N. Eğer kendi bankamda olsaydı e, havale işlemini seçecektim. I B A N'ı gir- girmemi istiyor. Hemen bakıyorum. Şu I B A N. Bunu pardon kopyalıyoruz. Şuraya yapıştırıyorum. Alıcı adını ve soyadını istiyor. Tabi yine e, I B A N'ı bildiğimiz kişinin tam ad ve soyadını bilmemiz gerekiyor. Hayvanları çok uzunsa da büyük ihtimalle kendisi şeyi olacaktır. Şöyle kopyalayayım, adını da kopyalayayım. Tamamdır. I B A N'a para transferi. I B A N'ı kopyaladım. Adını ve soyadını tam olarak e, kopyaladım ve kaydet tuşuna bastım. İşleminiz kaydedildi. İşlem yap dediğim zaman bu kayıtlı alıcılarda e, son kaydettiğim işlemi göndereceğim. Bir para transfer işlemi veya ödeme işlemi yapmadan tanımlı alıcılara bu şekilde ekleme yapabilirsiniz.